Sevgili öğrencilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz cebirsel ifadelerde çarpma işlemlerini hocam ben nasıl modelleyeceğim? Cebirsel ifadelerde çarpma işlemlerini bizler modellemeye çalışırken dikkat ettiğimiz bir ayrıntımız var. Ayrıntımız şu. Bir kere ben çarpma işleminin öncelikle mantığına inmeye çalışalım. Çarpma işleminde diyelim ki ben 2 ve 3 sayılarını çarpıyorum. 2 ve 3 sayılarını aslında biz geometrik olarak yorumladığımız zaman bir nevi dikdörtgenin alanını hesaplamaya çalışıyormuşuz gibi düşünebiliriz. Yani ne demek istiyoruz hocam? Kısa kenarı 2 olsa, uzun kenarı 3 birim olsa ben bunun alanını hesaplamak istediğimde 2 ile 3'ü çarparım. Hocam o zaman ben 2 ile 3'ün çarpımını bir nevi dikdörtgenin alanını hesaplama mantığı olarak değerlendirebilir miyim? Kesinlikle bu şekilde düşünebilirsiniz. Peki hocam çarpanlardan birisi 2 yerine x olsaydı, x ile 3'ü çarptığımda o zaman dikdörtgenin yerine sonuçta ben x ve çarpı 3 mü diyeceğim? Evet, x çarpı 3 olarak ifade edeceksiniz. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Yani o zaman x çarpı 3'ün sonucu hocam o da eşittir 3x olmuş olacak. Ben bu çarpma işleminin sonuçta sonucunu bakın dikdörtgenin alanını kullanarak da elde edebiliyorum. Buradan yola çıkarak o zaman şöyle bir sonuç da ortaya çıkmış oluyor. Demek ki hocam ben cebirsel ifadelerde çarpma işlemini hesaplarken dikdörtgenin alanını kullanarak bu işi yapabilirim. Peki hocam ben dikdörtgen alanını sonuçta bir bütün olarak yapacağım. Bana soracakları şey şu olacak. Diyelim ki x çarpı x artı 2'nin sonucunu benden bulmak isteyeceklerdir. Ben bu işlemi nasıl yapacağım? X diyelim ki kısa kenarsa x artı 2'yi uzun kenar alacağız. Tamam, aldık. X birim olduğunu düşündüğümüz bir uzunluk çizdik. X artı 2 olduğunu düşündüğümüz bir uzunluk çizdik. Peki hocam sonuçta ben bu dikdörtgeni çizdim, kabul ettim. Ama yine x çarpı x artı 2'yi bulamıyorum. İşte bu durumda bunu hesaplamak istediğimiz zaman, karşımıza çıkan kocaman soru işaretini çözmek istediğimiz zaman biz de şu alternatifi ortaya koyuyoruz. Diyoruz ki sonuçta bir şeklin alanını bir bütün olarak bulabildiğimiz gibi aynı zamanda o şeklin alanını biz parçalara ayırarak da hesaplayabiliriz. Bakın mesela bir dikdörtgenin alanını siz bu şekilde 3 parçaya ayırıp hesaplayabilirsiniz. Şu parçanın alanını ayrı hesaplarsınız. Şuradaki parçanın alanını ayrı, şuradaki parçanın alanını ayrı hesapladığınızda bu üç parçanın alanları toplamı size dikdörtgenin alanını verecektir. Buradan yola çıkarak cebirsel ifadelerde çarpma işlemlerini hesaplayabilirsiniz. Ben alan mantığını kullanarak bunu nasıl yapabilirim? Mesela bir kare aldığımızı düşünelim. Karemizin bir kenar uzunluğu x, diğer kenar uzunluğu da x olmak zorundadır. Dolayısıyla iki kenarı birbiriyle çarptığınız zaman x ve x'in çarpımının x kare olduğunu göreceksiniz.
Aynı şekilde x'e x verilmiş olan boş bir karemiz var. Burada da x ile x'i çarpıyorsunuz. Yine sonucu x kare buluyorsunuz. Ama burada şunu şöyle söyleyelim. Diyelim ki eğer karemizin içi doluysa pozitif olan x kareyi versin. Eğer karemizin içi boşsa negatif olan x kareyi versin. Aynı mantığı buradaki dikdörtgenlerde de kullanabilirsiniz. Şuradaki uzun kenara x desek, kısa kenara da 1 dediğimiz zaman bu durumda x ve 1'i çarptığımızda karşımıza x olarak çıkıyor. İçi dolu olan kare pozitif olan x'i versin. İçi boş olan kare negatif olan x'i versin. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey, ben negatif sayıları çarpmıyorum dikkat ettiyseniz. Pozitif olan x ve pozitif olan 1'i çarpıp eksi diyeceksiniz. Şimdi şöyle bir sorun ortaya çıkabilir. Hocam burada çarptığınız sorunlar sonuçta pozitif olan değerler ama sizin vermiş olduğunuz negatif. Bakın içinin boş veya dolu olmasına göre ben bunu negatif veya pozitif olduğuna karar verdim. Kenar uzunluklarına göre karar vermiyoruz modelleme sisteminde. Aynı mantığı burada da düşünebiliriz. Kenar uzunlukları birer birim olan bir karenin alanını 1 çarpı 1'den dolayısıyla 1 olarak bulabilirsiniz. Ama aynı şekilde boş olan karenin sonuçta alanını bulurken de 1 bulursunuz. İçi dolu olan kareye eğer pozitif dediyseniz içi boş olan kare negatif olacaktır. Burada pozitif ve negatiflik durumuna karar vermek tamamen sizin elinizde olacaktır. Örneklerimize başlayalım. Önce x çarpı x artı 2 cebirsel ifadenin çarpma işlemini biz hocam modelleyerek nasıl yapabiliriz? Modelleyerek yapabilmek için bir dikdörtgen çizmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Dikdörtgenin kısa kenarını belirleyeceğiz ve dikdörtgenin bir de uzun kenarını belirleyeceğiz. Kısa kenarını x kadar alalım, uzun kenarını ise x artı 2 kadar alalım. Şimdi bu belirlemiş olduğunuz x ve x artı 2'leri siz çarptığınız zaman hem alanını bulmuş olacaksınız bu dikdörtgenin hem de bu cebirsel ifadede çarpma işlemini yapacağız. Ama biliyorsunuz ki bizim daha önce size belirttiğimiz üzere bazı şekillerimiz vardı. Şuraya ben çiziyorum. Bu şekillerimizi hatırlıyorsanız şöyle göstereyim öncelikle. Bu şekillerimiz modellemede kullandığımız şekillerimiz içinin dolu veya boş olması durumlarına göre pozitif veya negatif oluyor. Mesela eğer bunun içi doluysa pozitif x kare olacaktır. Eğer bunun içi boşsa negatif olan x kare olacaktır. Bunun içinin dolu olduğunda pozitif olan x değerini alacaktır. İçi boşsa negatif olan x değerini alacaktır. İçi doluysa pozitif olan birin değerini alacaktır. İçi boşsa da negatif olan eksi 1 değerini alacaktır. Şimdi x artı 2'yi öncelikle x birim eğer şu kadar uzunluk olarak kabul ediliyorsa biz bunu x birim olarak ayırdık. Geriye artı 2'ye ayırmak kaldı. Bir bakıyorum elimde sadece birer birimlik uzunluklar varsa benim iki birimi birer birimlik uzunluklar olacak şekilde ayırmam gerekiyor. Bir birim ve bir birim. Şuraya kadar ayırdığımızı düşünelim. Dikdörtgenimizi kapatıyoruz. Ayırmamız aslında şu anlamı taşıyor sizinle. Yani şuradan itibaren siz bu dikdörtgeni parçalayacaksınız. Şuradan ben parçalıyorum. Bir uzunluk indiriyorum. Şuradan da parçaladım. Bu şekilde 3 tane şeklimiz oluştu.
Peki şimdi bu şekillerin ayrı ayrı alanlarını hesaplayıp alanlarını topladığım zaman ben tüm dikdörtgenin alanını bulmuş olacağım ve dolayısıyla x çarpı x artı 2'nin sonucunu da bulmuş olacağım. O halde x ve x'in çarpımı olarak ben içeriye x çarpı x'in sonucu olan x kareyi yazıyorum. Buraya bir bakıyorum. Şuradaki kenar uzunluğu 1, 1 olarak not etmiştik. Şu kenarın ben x kadar olduğunu biliyorum. Şu kenarda 1 kadarsa o zaman alanı bulmak için x ve 1'i çarpıyorum. Alanı x kadar. Şuraya bakıyorum, aynı şekilde x çarpı 1. Bunun da alanını da x olarak elde ediyorum. Elde etmiş olduğum şekillerin alanlarını birleştirdiğim zaman x kare artı x artı x dediğim zaman karşıma x kare artı 2x gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. X kare artı 2x benim en başta çizmeye çalıştığım dikdörtgenimin alanı olacak ve dolayısıyla en başta belirtmiş olduğum x çarpı x artı 2'nin aynı zamanda sonucu olmuş olacaktır. Hocam peki mesela çok terimli ifadeler olduğunda x artı 1 çarpı diyelim ki x artı 2 ifadesi olduğunda aynı mantığı yapacaksınız. Yine bir kısa kenar ve bir uzun kenar belirlemeniz gerekiyor. Kısa kenarda şurası sizin x birim kadar ise şurası da 1 birim kadar olsun. Dolayısıyla bir kenar uzunluğunu x artı 1 olarak elde etmiş oldunuz. Diğer kenar uzunluğuna baktığınız zaman burayı x birim olarak alıyorsunuz. Şurası ise 1 birim ve 1 birim olarak aldığınız zaman x artı 2'yi elde etmiş olursunuz. Şimdi dikdörtgeninizi kapatıyorsunuz. Kısa kenar ve uzun kenarı kapatıyoruz. Ve şurada belirttiğim kesme noktalarından yatay ve dikey. Buradan yatay çizgiler çiziyorum. Bu yukarıdan aşağıya olacak şekilde dikey çizgiler çiziyorum. Bu dikey çizgileri belirttikten sonra şimdi alanları bulurken şurasının x kadar olduğunu, şurasının da x kadar olduğunu biliyorum. O zaman x çarpı x'in sonucu x kare olacaktır. Buraya baktığımız zaman şurası 1 birim, burası ise x birim kadardı. O halde burası 1 çarpı x'ten sonucu x olacak. Aynı şekilde 1 birim, aynı şekilde x birim olacaktır. Yine 1 çarpı x'ten burası da x birim olacaktır. Buraya baktığımız zaman şurasının x birim olduğunu, şurasının ise 1 birim olduğunu, 1 çarpı x'ten x sonucunu. Bakın şuradaki kenar uzunluğu 1 birim, şuradaki kenar uzunluğu da 1 birim kadar. Bu durumda 1 çarpı 1'den eşittir 1 birim. Burası da 1 çarpı 1'den bu da 1 birim olacak. Şimdi şeklin bulduğumuz kısım kısım alanlarını bir araya getiriyoruz. Biz bu şekilde hangi alanları bulduk? X kare vardı elimizde. Şurada bir tane x, bir tane x, şurada da bir tane x olmak üzere 3 tane x'imiz vardı. Burada da bir tane 1, burada da bir tane 1. Dolayısıyla bir de artı 2'miz olmuş oldu. O halde en başta almış olduğumuz cebirsel ifadedeki çarpma işlemini ben şekillilerin alanlarını kullanarak bu şekilde de elde edebilirsiniz. Aslında modelleme çarpma işlemini elde edebilmenin sadece farklı bir yöntemidir. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Peki hocam, Eğer karşımıza negatif değerler çıkarsa mesela x eksi 1 çarpı örnek veriyorum x artı 2 olduğunu düşünelim. Yine aynı mantığı kullanacaksınız. Bir kısa kenar belirliyorsunuz. Kısa kenarınızı şöyle belirleyelim. Şurası x kadar olsun. Şurası ise 1 kadar olsun. Ama bunun eksi 1 olduğunu ifade etmeniz gerekiyor. Diğer tarafta ise diğer kenarı belirlerken şurası x kadar olacak. Şurası ise artı 1 kadar olacak. Şurası ise artı 1 kadar olacak. Zaten buradakileri topladığınız zaman x artı 2, buradaki kenar uzunluklarını bir araya getirdiğinizde x eksi 1'i bulduğunuzu göreceksiniz. Şimdi buradaki dikdörtgenimizi bir bütün haline getiriyorum. Buraya nokta koymamın nedeni bu noktalardan başlayacak şekilde yatay bir çizgi çiziyorum. Diğer tarafta ise dikey çizgiler çiziyorum. Dikey çizgileri de belirledikten sonra şimdi içerisine alanlarını hesaplıyorum. X çarpı x, hatırlıyorsanız buranın alanını verecekti bana. X çarpı x eşittir x kare. Bakın burası artı 1, burası da x uzunluğu kadardı. O zaman 1 ve x'i çarptığım zaman içindeki sonucu x olarak bulacağım. Aynı şekilde buranın da 1, buranın da x olduğunu biliyoruz. Bu durumda burada da 1 ve x'i çarptığımda alanı x olarak bulacağım. Ama buradaki eksi 1 olarak kabul edip burayı x olarak kabul ettiğimizde eksi 1 ve x'i çarptığımızda alanı eksi x olarak bulacağız. Burası da bakın yine aynı şekilde eksi 1. Burası ise 1. Eksi 1 ve 1'i çarptığımızda alanı eksi 1 olarak bulacağız. Burada da aynı mantığı kullanacağız. Eksi 1 çarpı 1 o da eşittir eksi 1 olacaktır. Şimdi elde ettiğimiz tüm alanları bir araya getirelim. Bir tane x karemiz vardı. Not ediyorum. İki tane pozitif olan x'imiz var. Artı 2x olarak not ediyorum. Bir tane negatif olan x'imiz var. Eksi x olarak not ediyorum. Ve iki tane eksi 1'imiz var. Bunları da eksi 2 olarak not ediyorum. Bu cebirsel ifadede gerekli sadeleştirmeleri yaptığım zaman x kare, bakın burada benzer terimlerimiz söz konusu, artı x ve eksi 2 olarak sonucu bulmuş oluyoruz. Bu şekilde sizler de örneklerinizi çoğaltarak kendinizi bu konuda daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.